Arkadaşlar, bugünkü videomuzda size telefonda gelen reklamları nasıl engelleriz bunu göstereceğim. Ama bu reklamdan kasıt YouTube'daki reklamlar değil. YouTube zaten her zaman reklam gösterir ama kendi içinde gösterir. Benim demek istediğim bu videoda anlatacağım, telefonunuza gelen internetten sizin kabul ettiğiniz reklamları kaldırma. İlk olarak Chrome'a giriyoruz. Ondan sonra arkadaşlar buradan şu tuştan bunların hepsini kapatıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar şurada en üstte ayarlar butonuna basıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar burada bildirimler tuşu var. Bildirimler tuşuna basıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada genelde bir sürü dosyanın genelde şeyini gösteriyor. Biz burada bunları açabilirsiniz ama tarayıcı kısmını kapatın. Tamamlanan işlemler falan da kalsın. Buradan sitelerden hepsini kapatın. Ondan sonra gelişmişe basın. Burada ek ayarlar diye bir buton var. Burada bildirimler gene açık. Bunu da kapatın. Ondan sonra arkadaşlar buradan artık reklam gelmeyecektir. Ama eğer mesela Opera gibi başka tarayıcılarınız da varsa onlardan da bu işlemlerin hepsini yapmanız lazım. O yüzden size tavsiyem sadece Chrome kalsın. Yani kullandığınız bir tane kalsın. Eğer videoyu beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.